Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün iftarımıza, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerle değişik zamanlarda bir araya geliyoruz ama Ramazan ayında e, iftar vesilesiyle bir araya gelmemiz bizim için daha anlamlı. Ben bu vesileyle e, Ramazanlarınızı tebrik ediyorum ve Ramazan'ın e, hepinize, ülkemize, milletimize ve insanlığa hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, biraz önce de söylediğim gibi resmi bir şey değil. E, usul gereği hepinize hakikaten canı gönülden muhabbetle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizler olmazsanız, e, yani ben gazetecilerin, basının olmadığı bir dünyayı düşünemiyorum. E, yoksa kimsenin kimseden haberi olmaz. İyi ki varsınız. E, tabii bu da meşakkatli, e, hakikaten yorucu. yedi çarpı yirmi dört tabiri caizse yaz, kış, işte tatil, hafta sonu şey yok yani. yirmi dört saat görev. E, zor bir, hakikaten zor ama e, o kadar da kutsal bir görevi yapıyorsunuz. Ben e, çalışmalarınızda da sağlık ve e, başarılar diliyorum. E, her şey gönlünüzce olsun. İnşallah daha nice böyle iftar sofralarında eşle, dostla, sevenlerinizle bir arada olmak dileğiyle hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Tekrar ayağınıza sağlık, şeref verdiniz, bizleri onurlandırdınız. Eksik olmayın.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Başkanım başlamışken Balıkesirspor'un kura çekimiyle ilgili.
Balıkesirspor'un kura çekimiyle ilgili e, ondan önce bir konu konuşuyorduk.
Fikstür.
Sohbet ediyoruz yani bu akşam sohbet. E, biraz önce Jeofizik Mühendisleri Odası'nın e, açıklaması çok zehir zemberek sertti dedi arkadaşlarımız. E, biz göreve geldiğimiz günden bu yana bu e, malum zemin etütleri yapılıyor. Projeler, inşaat projeleri hazırlanıyor. Buralarda e, birçok mühendislerin imzası var. Bunların imzası olmadan proje tabiri caizse belediyede kabul görmüyor. Ama Jeofizik Mühendisleri Odası'nın imzası yok. Bunlar diyorlar ki bizim imzamız da olsun. Peki bu ne demek anlama geliyor? Örneğin bu süreç, bu inşaat sahibine, mükellefiyet sahibine, e, projeyi hazırlatana on liraya mal oluyorsa on bir liraya mal olacak demek. Ya da on buçuk liraya mal olacak ama bir maliyet artacak kesinlikle.
Ee, biz buna yanaşmıyoruz. Gel, göreve geldiğimiz dört yıldan bu yana yanaşmıyoruz. Ee, çeşitli defalar ziyarete geldiler. Ankara'dan, genel merkezden gelenleri oldu. E, çeşitli eş dostlar geldi. Bize işte sizi yanlış yönlendiriyorlar, bu zorunluluk dediler. Oysa bir zorunluluk değil bize göre. Yani onların imzası olmadan inşaat yapılabilir. Yani orada birçok e, jeofizik mühendisleri odasının haricinde ya da mühendislerinin haricinde birçok mühendislik dalının imzası var. E, bunların hepsini bir çırpıda yok mu kabul ediyoruz? E, tabii bunların açıklaması bunlar. E, saygı da duyuyoruz. Demokrasi var ülkede. E, ama işte bir deprem olursa yargılanırlar. İşte daha da ileriye götürür, işte katil olurlar filan, fıstık, böyle bir şeyler, haddi de aşan şeyler de söylemişler. Tabii e, herkes o sözler sahibine aittir. Ben bu mübarek Ramazan gününde onlara e, cevap bile vermeyi düşünmüyorum. Ama e, basında haber alan, yer alan e, o gazetelere de bu biraz önce bahsettiğim belgeleriyle, dokümanlarıyla e, yasal hakkımızı kullanarak e, konunun e, Balıkesir kamuoyunun doğru algılaması açısından önümüzdeki bir iki gün içinde e, tekzip diyorsunuz şey adıyla, basın dili adıyla onu göndereceğiz yani. Bizim için basın açıklaması yapmaya değer bile konu değil. Bütün mesele ortada bir pasta var. Bu pastada biz dışarıda kalıyoruz. Bizi de dahil edin buna. Ee, olay budur yani. Yoksa bu yapılmıyor, binalar çürük, şöyle böyle e, mutlaka bu olması lazım. Olmadığı için suç. Biz bundan dolayı bunlar dört yıldır uğraşıyor. Soruşturma da geçirdik. E ne oldu? Bize haklı buldular. Yani bir zorunluluk yok. Bizim algılamamız bu. Dört yıldan beri mücadele ediyorlar. Ee, bu ruhsatla ilgili aşamaları kim belirliyor? Bakanlık belirliyor. Biz bakanlığın belirlediği o evreleri uygulamakla mükellefiz. Demek ki e, bizim yaptığımız e, mevzuata aykırı bir şey değil. E, altını çizerek ifade ediyorum. Tamamen ortadaki pastadan pay kapma yarışıdır. Bütün mesele budur. Yoksa jeofizik mühendisleri imza atmadı, çürük binalar göçtü, onlar imza attı, sağlam oldu. Böyle bir şey yok. Ha, saygı duyuyorum ama görüşlerine katılmıyorum. Her görüş, her insan saygı duyulması gerekir ama e, saygı duyuyoruz diye bu muteberdir anlamına da gelmez. Teşekkür ediyorum.
Açıklamayı yapanlarla alakalı herhangi bir tasarrufunuz olacak mı o iddialarıyla alakalı?
Ya bizim için bunlar komik şeyler yani.
Gereği.
Dört, şimdi dört yıldır denediler, denediler. Şimdi olmayınca seçim sattı mahallede giriyoruz ya. Ee, vur Allah. Yani Türkiye'deki belediyelerin yüzde doksanından fazlasında uygulanmıyor bu.
Yüzde doksandan fazlasında. Hatta şunun altını çiziyorum. Siz uygularsanız diğer illerdeki, ilçelerdeki, beldelerdeki belediyelere bak Balıkesir uyguluyor. Sizi referans göstereceğiz diyor bunlar. Yani bu kadar da güzel e, önerileri var bize.
Pasta başında.
Yani e, şimdi bunları söylemek de e, istemiyorum ama ben hakikaten bizim için bir anlamı yok yani e, bu açıklamaların. Ama saygı duyuyorum. Bir bilim dalıdır. Mutlaka gereklidir. Ama bu yönetmelikleri e, biz belirlemiyoruz. Bakanlık belirliyor. Biz, biz uyguluyoruz. Biz e, eğer bunu uyulması gereken bir şey değilse, bu kadar ciddiyse bizim anamızı ağlatırlardı. Tuna Bey yeni bir örgüt üyesi daha oldu. Bir örgüte daha sokarlardı yani. Kaçıncı örgütü oldu Tuna Bey'in? Bu da Tuna Bey'in konusu. Buradan da bir örgüte sokarlardı şimdiye. Demek ki örgüte sokacak kadar bir değer bulamamış e, ilgili kurum kuruluşlar ya da bakanlık.
Başkanım, ilçeleri geziyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığınızı da açıkladınız. Partiniz de sizi de destekliyor. Neler diyorsunuz? Vatandaşlarımızın görüşü nasıl? Birçok ilçeye bizden çok gittiniz.
Yoldaş biraz önce de e, kan kardeşime dedim ki burada bir soru vardı diye. Şimdi o soruya ondan sonra o konuya geleyim. Fikstürle ilgili öncelikle Balıkesirspor'a başarılar diliyorum. Ee, biraz önce de böyle yakın arada konuşurken yirmi yıl sonra ilk defa e, esas olmamız gereken yer bura mı? Elbette değil ama e, P T T birinci Lig'de eski tabiriyle ikinci Lig'de mücadele edeceğiz. E, ben başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, güzel bir takımımız olduğuna inanıyorum. Sizler daha yakından takip ediyorsunuz. E, futbol benim işim değil. Anlamam, seyrederim, severim. E, hasta derecesinde kırmızı beyazı seviyorum. Bütün kırmızı beyaz renkleri seviyorum yani. Dolayısıyla e, Balıkesirspor'un da hastasıyız. E, fikstürün fena bir fikstür olmadığını düşünüyorum. E, avantaj diye avantaj olduğuna inanıyorum. Ama fikstür ne kadar avantaj olursa olsun maç sonuçta sahada kazanılıyor. Oynamadan maç kazanılmıyor. Geçen yıl en zayıf takımlara kaybettiğimizi göz önüne getirirsek e, yani işi ciddi ve e, profesyonelce tutarak e, gereği yapılırsa inşallah Balıkesirspor e, ligin gönlümüzden geçen e, üst sıraları ve hedef Süper Lig'i zorlayacak bir e, oyun, başarı, e, onu hedefliyoruz. E, yoldaşın sorusuna gelecek olursak şimdi, e, bu sene seçim sattı mali bir de üstüne üstlük. Haliyle e, bizi zorlu bir süreç bekliyor. Üzerimizde çok büyük e, yükler var. Bir yandan belediye, bir yandan işte Balıkesirspor, öte yandan örgüt üzerine örgüt.
Yani Tuna Bey'in dördüncü örgütü oldu galiba. Dördüncü çete örgüt üyesi hakkında dava açıldı şimdi yeni tekrar. Hakikaten çok komik, üzücü e, ama bunlar bizi de e, biliyor tabiri caizse, kamçılıyor. Onun da altını çizmek istiyorum. E, şu anda gittiğimiz yerlerde, ziyaretlerde kesinlikle bir böyle parti propagandası şu bu değil de vatandaş ziyareti yapıyoruz. Ama tabii bu vatandaş ziyaretinde bizim kim olduğumuz belli, partimiz belli. Dolayısıyla vatandaş e, bilgi amacıyla da olsa e, soruyor. E, ben daha birçok gitmediğimiz ilçe var ama e, gittiğimiz yerlerde vatandaştan son derece olumlu tepkiler alıyoruz. Son derece güzel tepkiler alıyoruz. E, bu dört yıldaki yaptıklarımız, dört yıldaki Balıkesir'deki duruşumuzun da e, bunda büyük katkısı olduğuna inanıyorum. E, gerçekten e, nereye gittiysek, Sındırgı'ya gittik, Edremit'e gittik, daha başka ilçelere gittik. E, Edremit'te bir akşamda on beş kahve gezdik en az. Bir akşamda. Bizim e, geçmişte olduğu gibi bugün de emeğimizden hiç fedakar, e, yani emek konusunda hiçbir şeyde tasarrufta bulunmuyoruz. Allah ne verdiyse bütün gücümüzle madden manen koşturuyoruz. E, bizim gönlümüz de zaten herkese açık. Herkesi muhabbetle kucaklıyoruz. Bu da halktan olumlu bir tepki alıyor. Ee, işte Sındırgı'da esnafı dolaştık. Yani müthiş bir sıcak elektrik alıyoruz. İşte Edremit'e gidiyoruz, aynen. Bir başka ilçeye gidiyoruz, yine aynı. Yani Allah'ımıza hamdolsun. Ee, Balıkesir halkının Balıkesir'den hakkımızda söylediği güzel sözler e, Balıkesir'in bütün ilçelerine tabiri caizse yayılmış. Bu da bizim e, gerçekten e, kelimelerle ifade edemeyeceğimiz kadar e, güzel artımız. E, bununla da Balıkesir halkına da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, seçim satım haline henüz girdik diyemem ama e, bizler sürekli ziyaret halindeyiz. Süre, sürekli halkın içindeyiz. Mesela dün ikinci gün Doğan'daydık. Reklamsız, e, gürültüsüz, patırtısız, mütevazi bir şekilde. Dün de yine herhalde bir on kahve gezmişiktir. Hiç bir yerde bir şey yok. İşte basında yok, orada yok, burada yok. Ha gizliyor muyuz? Gizlemiyoruz. Ama mütevazi bir şekilde biz halkla sürekli iç içeyiz. Ee, Balıkesir'in birçok mahallesini dolaştık. Birinci Sakarya'sından ikinci Sakarya'sına, Gümüşçeşme, birinci gün, ikinci Gündoğan, e, Karatepe, bu akşam teravihten sonra yine e, Gazi Osman Paşa'dayız. Yani sürekli mütevazi bir şekilde biz haldır haldır çalışıyoruz.
Başkanım aldığınız, aldığınız tepki ve eleştiriler var mı?
Ee, önemli olan halkla
Yani övgüler ya da memnuniyet nasıl vatandaş?
e, ki, e, şunu söyleyeyim. E, sizler de böyle e, bilgiçlik taslar duruma düşmek istemem.
Estağfurullah.
Ama geçmişteki mesleğimiz dolayısıyla gerek bu dört yıllık zaman süreci içerisinde beden dilinden az buçuk anladığımıza inanıyorum. Yani sizler kadar olamaz ama inanın vatandaş bizi seviyor. Partisi farklı da olsa seviyor. Ben şuncuyum ama, şu partiliyim ama sizi seviyoruz, size güveniyoruz diyor. Bu bakın, oyunu almak önemli değil bu vatandaş.
Gönül önemli.
Bu çok önemli bir şey. Bu oyunu vermeyebilir. Ama yarın birisi bu vatandaşımız başka partiden olmasına rağmen onun yanında bizim aleyhimize atmaya başladığında o hop diyor. Orada dur diyor. Bu çok önemli.
Gönül önemli.
Evet. Öyle şeyler yaşıyoruz ki işte akşam ikinci gün doğanda. Vallahi helal olsun dedi yani. Geçen yıl Ramazan'da işte bu koltuk imalathanesi gibi bir şey, tamiratı şuyu buyu. Ee, çalışıyorduk burada geldiğinde de yaşı da bizden, benden de büyük yani. Yani yine geldiniz, hep geliyorsunuz. E işte vatandaş, e, hayır hizmet de ürettik biz. Ama vatandaş kendisinin e, aranması, halini hatırı sorması, derdin var mı?
Yani yanında bir.
Bunu, ha eleştiri alıyor muyuz? Eleştiri de alıyoruz. Ama e, bunlara da niye eleştiriyorsun, niye öyle diyorsun demiyoruz. Notumuzu alıyoruz, dersimizi çıkarıyoruz. Vatandaş bizce haklıdır. E, her daim haklıdır. Çünkü biz şöyle görüyoruz vatandaşı. Eskiden bütün çarşıda, bütün hangi dükkana girersen girerken herkesin ilk gözünün çarpacağı yerde müşteri veli nimetimizdir yazıyordu. Biz vatandaşı öyle görüyoruz. Her daim haklıdır. Ama güç odakları, lobiler hariç. Onlarla da mücadelemiz devam ediyor, devam edecek inşallah.